Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Emsile-i Muttaride çekimlerimize devam ediyoruz. Fiil mazi, muzari, mastar, ismi fail, ismi mef'ulü öğrendik. Şimdi inşallah cahdi mutlağa geldik. Cahdi mutlağı öğreneceğiz. Başlığımız nedir? El emsiletül muddaridetü. Emsile-i muttaride min ma'lumi cahdil mutlak. Cahdi mutlak malumden emsile-i muttaride. Fiillerde bir malum bir de meçhul var. Bunu artık öğrendik. Malum yani faili belli olan, bilinen anlamında. Meçhul de faili bilinmeyen anlamında. Şimdi burası, bu tablomuz nedir? Cahd-i mutlağın malumüdür. Yani faili bilinen anlamında. Binası malum, faili bilinen bir fiildir. Evet, yine önce parmak çekimimizi yapacağız. Daha sonra inşallah arkadaşlar bu metnimizden Osmanlıca şekliyle inşallah okuyacağız. Evet. Şimdi lem yensur. Cahd-i mutlak ne demekti arkadaşlar? Olumsuz geçmiş zaman. Dığlı değil, olumsuz geçmiş zaman yardım etmedi. Evet, lem yensur yardım etmedi. Tesniyesinde ne diyorum arkadaşlar? Lem yensura. İki erkek yardım etmedi. Sonuna bir elif getirdim. Normalde fiil muzari'de neydi arkadaşlar? Yensura ni idi. Ama lem geldiği zaman bu kelimeyi cezmetti. Nasıl cezmetti? Nunu atarak, nunu hasfederek cezmetti arkadaşlar. Yani tekilinde r'yı cezimledi, son harfi cezimledi. Bu tesniyede ve çoğulda ise tesniye ve çoğul nununu attı arkadaşlar. Yani lem görevini bu şekilde ifa etti. Cezim alameti, yani lemin bu fiili cezmettiğinin göstergesi nedir? O nunun atıldığıdır. O yüzden lemden dolayı nunları söylemiyoruz. Yani yensurani idi ama ne oldu lem gelince? Lem yensura oldu. Nun gitti. Mantığı da budur. Evet, yardım etmedi iki erkek. Lem yensuru vav getirdik. Yardım etmediler cemi erkekler. Müennesinde yt oldu arkadaşlar. Bu yensur, bu da tensur. Müennes olduğu için, kadın olduğu için y'yi t yaptık. Lem tensur yardım etmedi bir kadın. Lem tensura yardım etmedi iki kadın. Tesniyesinde elif geldi. Çoğulunda iş biraz farklı. Yine y var. Başında y var müzekkerlerde olduğu gibi. Ama sonunda bir nunu nisve dediğimiz kadınlara ait bir nun var. Yani bu nunla galiba iktifa edilmiş. Hani böyle kodlayabilirsiniz. Nun geldiği için, kadınlara ait bir nun geldiği için buraya t gelmemiş, y gelmiş şeklinde anlayabiliriz. Lem yensur ne? Yardım etmediler cemi kadınlar. Şimdi muhataplarda hep T var arkadaşlar. Bu parmaklarımız, şu iki parmağımız biliyorsunuz muhatap ve muhataba Parmağı karşımızda olan kişiden bahsediyorsak başına T getiriyoruz arkadaşlar. Lem tensur, sen yardım etmedin. Lem tensura, siz ikiniz yardım etmediniz. Lem tensuru, sizler yardım etmediniz. Yine tesniyede elif, çoğulda vav geldi. Lem tensuri, müfret müennes muhatabada arkadaşlar ne geliyor? Sonuna y geliyor. Normalde muzaride neydi? Tensuri ne idi? Nun vardı burada ama lem gelince nun düştü. Lem tensuri oldu. Yardım etmedin sen. Bir kadına hitaben sen yardım etmedin. Lem tensura, siz ikiniz yardım etmediniz. Lem tensurne, sizler yardım etmediniz. Cemi kadınlara hitaben. Lem ensur, ben yardım etmedim. Şimdi yensurdu. Ben diyeceğim zaman arkadaşlar başına bir e geliyor. Yani y neye dönüşüyor? Hemzeye dönüşüyor arkadaşlar. Yensur değil de ensur diyoruz. Lem ensur, ben yardım etmedim. Biz diyeceğimiz zaman da şuradaki y neye dönüşüyor? Nuna dönüşüyor arkadaşlar. Nensur oluyor. Lem nensur, biz yardım etmedik. Lem ensur, lem nensur. Mesela ketebeyi çekelim. Ketebe yazdı. Yektübü yazar. Başına lem gelir. Lem yektüb olur. Lem yektüb yazmadı. Anlamlarını anlıyoruz. Tekil, ikil, çoğul, müzekker, müennes, müzekker, müennes, ortak, gaib, gaibe, muhatap, muhataba, mütekellim, yani konuşan kişi, birinci tekil şahıs, parmaklarını öğrenmiş idik. Tekrar anlatmıyoruz. Evet, anlamlarını bu şekilde biliyoruz. Şimdi dilimizin kalıba alışması için ne yapıyoruz? Çekimler yapıyoruz. Lem yektüp, lem yektüba, lem yektübü, lem tektüp. Y, T oldu. Kadın olduğu için. Lem tektüp, lem tektuba, lem yektübne. Bakın burayla yani cemi müennes gaibe ve cemi müennes muhataba. Kadın parmaklarında arkadaşlar sonu cezimli. Kadınlar sakin. Böyle buradan kodlayabiliriz. Kadınlar sakin olduğu için cemilerinde de son harfi sakin kıldık arkadaşlar. Böyle kodlayabiliriz. Lem yensurne, lem tensurne. Ama bakın erkeklerde ne? Vav var. Ötre. Lem yensuru, lem tensuru. Evet. Lem tektüp, lem tektuba, lem tektübü, lem tektübi, lem tektuba, lem tektübne, lem ektüp, lem nektüp. Mesela lem tektüb ne desem ne demek? Siz yazmadınız. Lem ektüp ben yazmadım. Lem nektüp biz yazmadık. Evet. Celese oturdu, yeclisi oturur. Başına lem gelir, lem yeclis olur. Fiil muzariyi olumsuz geçmiş zamana çevirir lem. Emsile-i muhtelifede anlatmıştık. Lem yeclis, lem yeclisa, lem yeclisü, lem teclis, lem teclisa, lem yeclisne. Lem teclis, lem teclisa, lem teclisü, lem teclisi, lem teclisa, lem teclisne, lem eclis, lem neclis. Bir de bunun meçhulü var arkadaşlar. Cahd-i mutlağın meçhul sigası. Yani faili belli olmayan. Yani ne demek? Lem yansur yardım etmedi. Lem yunsar yardım edilmedi, yardım olunmadı.
Anlamında faili belli olmayan fiilimiz, fiil, meçhul fiil diyoruz buna. Ne yapıyoruz? Birinci harfi ötre yapıyoruz ve sondan bir önceki harfi de üstün yapıyoruz arkadaşlar. Yün sar. Başı ötre, ortası üstün. Yün sar. Lem yunsar yardım edilmedi. İki kişi yardım edilmedi. O erkekler yardım edilmedi şeklinde anlamlarında öğrendik, anladık. Lem yunsar, lem yunsara, lem yunsaru, lem tunsar, lem tunsara, lem yunsarne, lem tunsar, lem tunsara, lem tunsaru, lem tunsari, lem tunsara, lem tunsarne, lem ünsar, lem nünsar. Ketebe yektübü, lem yektüb. Yazmadı. Lem yüktep, yazılmadı. Lem yükteba, lem yüktebü, lem tüktep, lem tükteba, lem yüktebne, lem tüktep, lem tükteba, lem tüktebü, lem tüktebi, lem tükteba, lem tüktebne, lem üktep, lem nüktep şeklinde çekimimizi de yapabiliriz arkadaşlar. Evet, Kur'an-ı Kerim'den örneklere baktığımız zaman, evet, elem neşrah, lem neşrah, şeraha, yeşrahu, şerhan. Şerh etmek diyoruz değil mi? Genişletmek, şerhler yazılmış diyoruz. Mesela kitaplara şerh etmek, açıklamak, genişletmek. Şarihun açıklayan, meşruhun açıklanmış. Lem neşrah, lem yeşrah açıklamadı, genişletmedi. Evet, lem neşrah nedir? Nefsi mütekellim meal gayr. Yani şurasıdır arkadaşlar değil mi? Neşrah. Şurası malum fiil. Evet, lem neşrah genişletmedik. Lem neşrah genişletmedik ama e gelmiş. Bu soru ifade eden, hemze-i istifham dediğimiz soru ifade eden, mımi anlamı ifade eden hemzedir. O yüzden ne diyoruz? Genişletmedik mi? Genişletmedik mi? Leke sadrak. Senin göğsünü genişletmedik mi? Allemel insana, insana Allah öğretti. Ma o şeyi ki lem ya'lem. İnsan o şeyi bilmedi, bilmiyor. Bilmediği şeyi öğretmiştir Allah insana. Lem ya'lem, alime ya'lemüden nedir? Cahd-i mutlaktır arkadaşlar. Şu lem ya'lem müfret, müzekker, gaib parmağıdır, sigasıdır. Lem yuhlak, halaka yahlugu. Halaka yarattı, yahlugu yaratır. Lem yahluk yaratmadı. Meçhulü lem yuhlak yaratılmadı. O toplum ki şehirlerde onların benzeri yaratılmadı, yaratılmamıştı diye böyle lem yuhlak diye halagadan cahd-i mutlak, müfret müzekker gaib ve meçhul sigası olmuş oluyor lem yuhlak ifadesi arkadaşlar. Evet, burası bu şekilde.
Şimdi metnimizden, kitabımızdan bakacak olursak nedir? Lem yensur fiil muzari cahti mutlak binai malum müfret müzekker gayip manası yardım etmedi bir gayip er geçmiş zamanda. Lem yensura fiil muzari cahti mutlak, yani kalıp olarak muzari kalıp olduğu için arkadaşlar muzari deniyor ama mana itibarıyla geçmiş zamandır değil mi? Bunu biliyoruz. Emsile-i muhtelifede de söylemiş idik. Fiil muzari cahti mutlak, mutlak genel demek, caht inkar demek idi. Yani olumsuzluk anlamında. Mutlak genel demek, yani herhangi bir kayıt yok. Mesela lemma'da kayıt var. Hiç yardım etmedi. Geçmiş zamanın hepsini olumsuz yapıyordu. Ama cahti mutlakta böyle bir anlam yok. Geçmiş zamanın bir kısmında hepsinde yaptı diye bir anlam yok. Genel bir inkar var, olumsuzlama var. Yardım etmedi. Binayı malum, tesniye müzekker gayip manası yardım etmediler iki gayip erler geçmiş zamanda. Lem yansuru fiil muzari cahti mutlak binayı malum cemi müzekker gayip manası yardım etmediler cemi gayip erler geçmiş zamanda. Lem tensur, ikinci parmağımıza geçtik arkadaşlar. Bir yandan parmağınızla çekim yaparsanız şemayı karıştırmazsınız. Yani zorunuza gitmez, zorlanmamış olursunuz. Lem tensur fiil muzari cahti mutlak binayı malum müfret müennes gaibe manası yardım etmedi bir gaibe avrat geçmiş zamanda. Lem tensura fiil muzari cahti mutlak binayı malum tesniye müennes gaibe manası yardım etmediler iki gaibe avratlar geçmiş zamanda. Lem yensurne fiil muzari cahti mutlak binayı malum cemi müennes gaibe manası yardım etmediler cemi gaibe avratlar geçmiş zamanda. Lem tensur. Üçüncü parmağımıza geçtik. Muhatap parmağımıza geçtik. Fiil muzari cahti mutlak binayı malum müfret müzekker muhatap manası yardım etmedin sen bir hazır er geçmiş zamanda. Lem tensura fiil muzari cahti mutlak binayı malum tesniye müzekker muhatap manası yardım etmediniz sizler iki hazır erler geçmiş zamanda. Lem tensuru fiil muzari cahti mutlak binayı malum cemi müzekker muhatap manası yardım etmediniz sizler cemi hazır erler geçmiş zamanda. Evet arkadaşlar. Lem tensuri dördüncü parmağımızın birinci katındayız. Evet. Lem tensuri y getiriyoruz. Y'yi gördüysek arkadaşlar orası nedir? Muhatap ve kadına hitaben söylenilen bir fiildir arkadaşlar. Sonunda y gördüysek. Lem tensuri sen yardım etmedin. Fiil-i muzari cahti mutlak binayı malum müfret müennes muhataba manası yardım etmedin sen bir hazıra avrat geçmiş zamanda. Lem tensura fiil-i muzari cahti mutlak binayı malum tesniye müennes muhataba manası yardım etmediniz sizler iki hazıra avratlar geçmiş zamanda. Lem tensurne fiil-i muzari cahti mutlak binayı malum cemi müennes muhataba manası yardım etmediniz sizler cemi hazıra avratlar geçmiş zamanda.
Lem ensur fiili muzari cahd-i mutlak binayı malum. Nefsi mütekellim vahde. Nefsi kendisi demek, mütekellim konuşan kişi demek. Yani birinci tekil şahıs demiştik. Vahde tek başına demek. Yani tek başına konuşan kişinin kendisi bu sözü söylüyor. Yani ben, değil mi? Ben yardım etmedim. Yani bu kalıbın adı nedir? Nefs mütekellim vahde kalıbıdır. Lem ensur kalıbının adıdır bu. Manası yardım etmedim ben geçmiş zamanda. Lem nensur fiili muzari cahd-i mutlak binayı malum nefs mütekellim meal gayr manası yardım etmedik biz geçmiş zamanda. Nefsi mütekellim meal gayr. Gayr başkalarıyla beraber, gayrısıyla beraber. Mütekellim yani konuşan kişi, nefsi yani kendisini ifade ediyor. Biz yardım etmedik. Ben ve benimle beraber olanlar yani biz anlamında bu kalıba da nefsi mütekellim meal gayr kalıbı deniyor arkadaşlar. Türkçesi nedir? Biz. Evet. El emsiletül muddaridetü min meçhuli cahdil mutlak. Cahd-i mutlağın meçhulünden emsile-i muttaride. Sabit, değişmeyen, değişken olmayan misaller, örnekler. Lem yunsar. Fiil muzari, cahd-i mutlak, bina-i meçhul. Yani yapısı meçhul, yani faili meçhul, faili bilinmiyor. Yardım edilmedi. Ama yardım edenin veya etmeyenin kim olduğu belli değil. Müfret müzekker gayip manası yardım olunmadı bir gayip er geçmiş zamanda. Olunmadığı Türkçe'de kullanmıyoruz arkadaşlar, değil mi? Biz yardım edilmedi deriz. Evet. Lem yunsara fiil muzari cahd-i mutlak binayı meçhul tesniye müzekker gayip manası yardım olunmadılar iki gayip erler geçmiş zamanda. Lem yunsaru fiil muzari cahd-i mutlak binayı meçhul cemi müzekker gayip manası yardım olunmadılar cemi gayip erler geçmiş zamanda. Serçe parmağımız bitti. İkinci yüzük parmağına geçtik arkadaşlar. Lem tunsar fiil muzari cahd-i mutlak binayı meçhul müfret müennes gaibe manası yardım olunmadı bir gaibe avrat geçmiş zamanda. Lem tunsara fiil muzari cahd-i mutlak binayı meçhul tesniye müennes gaibe manası yardım olunmadılar iki gaibe avratlar geçmiş zamanda. Lem yunsarne fiil muzari cahd-i mutlak binayı meçhul cemi müennes gaibe manası yardım olunmadılar cemi gaibe avratlar geçmiş zamanda. Lem tunsar fiil muzari cahd-i mutlak üçüncü parmağımızdayız. Sağ elimizle yapıyoruz çekimlerimizi. Bina-i mechul müfret müzekker muhatap manası yardım olunmadın sen bir hazır er geçmiş zamanda. Lem tunsara fiil muzari cahd-i mutlak bina-i meçhul tesniye müzekker muhatap manası yardım olunmadınız sizler iki hazır erler geçmiş zamanda. Lem tunsaru fiil muzari cahd-i mutlak bina-i meçhul cemi müzekker muhatap manası yardım olunmadınız sizler cemi hazır erler geçmiş zamanda.
Dördüncü parmağımızın en alt katındayız. Lem tensuri fiil muzari cahti mutlak binayı meçhul müfret müennes muhataba manası. Yardım olunmadın sen bir hazıra avrat geçmiş zamanda. Lem tensura fiil muzari cahti mutlak binayı meçhul tesniye müennes muhataba manası. Yardım olunmadınız sizler iki hazıra avratlar geçmiş zamanda. Lem tensurne fiil muzari cahti mutlak binayı meçhul cemi müennes muhataba manası. Yardım olunmadınız sizler cemi hazıra avratlar geçmiş zamanda. Evet arkadaşlar, lem ünsar fiil muzari cahti mutlak binayı meçhul nefs mütekellim vahde manası. Yardım olunmadım ben geçmiş zamanda. Lem nünsar fiil muzari cahti mutlak binayı meçhul nefs mütekellim meal gayr manası. Yardım olunmadık biz geçmiş zamanda. Evet arkadaşlar, cahti mutlak emsile-i muttaride çekimini de böylece bitirmiş olduk. Lemma yansur'da inşallah yani cahti müstarak konusunu göreceğiz bir sonraki derste. İnşallah sizler de böyle parmak çekimlerini yaparak birçok kelimeyi en azından 3 tane kelimeniz olsun. Bunların bütün çekimlemelerini, emsile-i muttaride çekimini yapmaya çalışın. Dilinizi alıştırmaya çalışın. Çok daha kalıcı olacaktır. Gerek güncel Arapçada gerekse Kur'an-ı Kerim Arapçasında çok çok işinize yarayacaktır inşallah. Bir sonraki derste cahti müstarak konusunda görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.